Devam. Let's go. Abi ne olursun. Bak şunu hacıya ne zaman insem saçma sapan şeyler yaşıyorum. Ne olursun bu sefer saçma sapan bir şey yaşamayayım. Çok iyi kanka. Çok iyi. Kilimi de çaldı. Çok, bu çok iyi bir haber. Nerede oğlum arkadaşlar? Nice. Yarın bankalar faiz oranları çıkacak. Kardeşim. <sighs> Yarın görüşürüz o zaman. Güzel başlangıç. Kanka oradan buraya bomba atmazsın değil mi? Sen de öyle bir şey yapmazsın. Nereye geldi lan o? Ee, senin arkadaşın nerede? Kankişler, tişler, tişler, kankişlerin. Bunların bana yerini söyle bakayım kardeş. Oğlum düğünde ne takarız diye düşünmek ne ya? <laughs> Düğünde ne, ne, ne takarız? Hani do <laughs> altın yükseldi, dolar yükseldi. Aklına ilk bu mu geliyor? <laughs> Oğlum Gerçi aklımda ne gelecek ki? Altınımız. Her şeyimiz yükseldi. Harbiden. Senin düğünde takarım. Vay Utkucuğum, iyi, iyi evlenmeler kardeşim. Sen evleneceksin de biz göreceğiz. Oğlum ne oldu lan? Karlandık. Hmm, fena gitmiyoruz ya. Let's go. Abi hayır, öldüm. Ölmedim. Bakma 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 bak. Bak. Allah'ım baktı. Göz göze geldik. Kaldır ki. Abi niye niye ne, ne oldu oğlum? Niye soyundun kanka? Dur giyin giyin. Giyin giyin. Giy üstünü başını, öyle olmaz. Soğuk. Ananı avradını. Ne yapıyorum oğlum ben ya? Kuş muyum? Bu kafayı yedi. Yalnız var ya, fena başlamadık ha. Şuna ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız sanırım. Be ah be. Güzel gidiyor oyun. Onu rezleyecekler. Onların arkadaşı o ya. Doğru rezlemedi.
Mouse farkı arkadaşlar. Mouse'unuz iyiyse, mouse'unuz böyle hafifse böyle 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 şeyler olabiliyor. Oğlum ya. <laughs> Ben bu arada çok alıştım lan mouse'a. Adamlar test et diye gönderdiler. Değiştirip geleceğiz sanırım. Oğlum çok böyle hani şey hissediyorum ya, nasıl anlatsam. Yokmuş gibi, anlıyor musun? Sanki böyle e, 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 şöyle böyle parmağımla böyle pat pat yapıyorum hani. Anlatabildim mi bilmiyorum ama şu an öyle hissediyorum. Vallahi çok hafif, aynen. Bundan bahsediyorum. Çok çok hafif kanka. Bir şey bu kadar hafif olmamalı. Bak. Pardon, ne yapıyorsun beyler? Geliyorum. Bu arada sağlam şeyler dönüyor ama hayırlısı. Kanka ya oradan da beni denemezsin ya. Olacak gibi değil yani. Vurmazsın değil mi? İyi birine benziyorsun. Oğlum ne savaştınız be burada? Bunlar canlı mı? Bunlar cansız herhalde. Ben de iki saattir burada bunları arıyorum.
Bunlar cansız tayfadan kanka. Yiyip bitirdiniz birbirinizi. Bitirdiniz. Oğlum şu arkadan çıkanlar canlı tayfa. Oğlum bu ne lan? Oo. Cansız tayfadan alırız kanka üç beş tane bir şey ya. Cansız tayfayı <laughs> severiz severiz. Bunlar ne yapıyor orada? Çiftleşiyorlardı kardeşim. Bu aylarda çiftleşme dönemine giriyorlar. Çoğalıyorlardı. Bunlar canlı tayfadan. Bir saniye. Oğlum balon çağırdılar ya. Lan. Ah be oğlum ya. Yine mesaj attım çünkü önemli bir şeydi. Birazcık timingler de denk geldi. Arabayı alırız aslında. Adam vardı görmedin, önemli değil abi ya. <laughs> Mesaj daha önemliydi. Go. Uh, let's go. Şu arabayı alalım.
Mouse almasını tavsiye eder misin? Kanka yani görüyorum yani ben son söz yine sana kalmış. Senin cebinden para çıkacak. E ben memnunum. Görüyorsun nasıl oynuyorum. Görüyorsun nasıl milletin içinden geçiyoruz. Ama tabii ki de cebindeki para senin. En sonunda sen harcayacaksın kral. Ben sadece Logitech bize böyle bir imkan sundu. Test ediyoruz. Bütün limitleri zorluyorum yani yayında. Sert basıyorum. Ondan sonra sağa sola böyle seri seri döndürüyorum. Pilini test ediyoruz yeri geliyor. Oğlum ne oluyor oyuna ya? Sokacağım şey. Allah'ım yarabbim ya. Ne şans vardır bizde de belli değil ya. Neyse arabamız var orada. Evet işte abi test ediyorum. Ben bu arada sert basıyorum ha tuşlara. Benim böyle mouse bozmuşluğum var. Hem de çok sayıda. Ha, bu araba patlakmış. Oğlum altmış gram mouse'a şu an var ya üç dört kiloluk şey bindiriyorum. Yük bindiriyorum. üç dört kilo değildir de. bir kilo rahat basıyorumdur ha parmakla. Oh be, araba buldum. Neyse işte kardeş yani günün sonunda ben anlatıyorum yani böyle böyle şöyle şöyle artıları var, şöyle şöyle eksileri var. Oradan sonra sen kendine pay biç. Zaten benim kullandığım bir ma- mouse markası. Ben mouse'u direkt Logitech'ten kullanıyordum. Şimdi bu Logitech'in de farklı bir modeli. Onu, onu oynuyoruz. Yani yine ben yine benim için fark yok. Sadece da çok daha rahat. Ya bir tek şu yanlarında tuşları yok. Benim için mesela e, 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 yani benim benim hoşuma gitmeyen kısım orası. Benim için eksi onlar. Yanlarında tuşları yok ama diğer her şeyi on numara. Bunun bir önceki modelinde Pro Wireless modelinde mesela o var. Bu da Super Light modeli. Bu da çok hafif yani. Böyle sanki yok gibi diyorum ya demin sprey atarken. Hani yok yani mouse ya elimde. Mouse'u hissetmiyorum yani. Sanki sadece elimi şöyle şöyle yapıyormuşum gibi. Hafiflik konusunda sanırım yani en hafif oyuncu mouse'u falandır bu yüksek ihtimalle. Bir de wireless olmasıyla.
Oğlum ne, ne yaşıyorsunuz orada siz ya? Turko bakçım hoş geldin canım, eyvallah. Dolar gibi yükselen bir hayatımız olur inşallah. Eyvallah kardeşim. Amin maşallah. altmış üç çok az ama e, onun için şeyler var. E, mesela şu altında bir tane skatez var. Şunu kendin şey yapıyorsun, yerleştiriyorsun içine. Bunu taktın mı böyle biraz daha sürtünmesi artıyor. Yani otomatikman mouse'un ağırlığı böyle birazcık artmış oluyor. Şu an böyle yetmiş yetmiş beş gram gibi falan. Şunun tepesindeler burada. Onu nasıl öldüreceğiz? Abi yani mouse böyle. Şeyleri çok hafif. Bunları lootlar mı lan acaba bunlar? Tuşları basması çok hafif, çok rahat. Ya o kadar hızlı basabiliyorum ki şu an bu tuşlara. Nasıl göstersem bunu? Gösterebileceğim bir yer yok ama o kadar rahat basabiliyorum ki. Oğlum bu çocuklar ne yapıyor burada ya? Bir de bunları öldürmek de işkence ha. Hareketi kes. Hareketi kesin hareketi. Oğlum yapacağım ha baba, izle izle. Üf üf üf. Ezemeyeceğiz yok. Bindikleri anda ben de bineceğim. Yiyecek yiyecek, sakin olun. Bir dakika sonra gelecekler. Bu arada biz de klavyelerden falan bahsedelim. Mouse'tan bahsedelim, kulaklıktan bahsedelim. Girdim değil mi lan arkama? Olacak olacak, izle. Sanayiciyiz kardeş biz de böyle. Arabanın için tava mı atacaksın? Güzel soru. Sanırım tava atacağız. Evet. Dörtlerse kanka dörtlerse biri, biri binmeyi versin. Dörtlerse birine müsaade yani. Ama ikiler gibi geliyor ya.
Oto expert. <laughs> Şöyle bakıyor ya. Oğlum çok iyiydi ya. Çok iyiydi ya. Şöyle şöyle kanka şöyle bakıyorum. Başta, başta emin olamadı. Başta emin olamadı sonradan. Of başım ağrıdı gülmekten. Ay ay ay. Ay kalbim. Karnım ağrıdı ya. Of. Of. Deliriyorum. Deliriyorum kanka. Of. Yok mu oğlum bunun arkadaşları falan? Kimse yok muydu bunun? Tek başına herhalde. Tek başınaydı herhalde. <clears throat> Abi hadi azıcık da... Lan durma şimdi ya. Neyse. Uf. Güzeldi yani, güzeldi bak, gayet güzeldi. Oğlum burada değişik deli dehşet şeyler oluyor lan. Sağlam bir squad savaşı var burada. <laughs> Klan savaşları burada gerçekleşiyor. Knight Online klan savaşları. Oğlum niye artık bu çocuğu kaldırmadınız ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Kanka çocuğu kaldırmadılar biliyor musun? Yemin ederim çocuğu kaldırmadılar. Abi spreylere falan bak neyim ya? İp mi ya bu? Oğlum nasıl bu kadar rahat gidiyor lan? Ben cidden bu kadar fark edeceğini düşünmüyordum. Oğlum sıfır sekme. Yalnız bu Phase beş herhalde ve aynen Phase beşe kapanıyor. Benim hızlıca gitmem lazım bu alana. İp hala daha burada loot'la oyalanıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Arabamız var mı? Bize kit lazım. Araba yoksa kit alalım. Bence daha fazla alalım. Yani bayağı daha daha da fazla kit alalım. Koşalım sonra. Çünkü bu alana her yani sıçtık kanka. Öyle söyleyeyim ben size. Arabayla gideceğiz de bayağı bayağı uğraşacağız yani. Oo! O ne vuruş oğlum? Ne yapıyorsun alan kardeş? Oğlum o nasıl vuruş alan? Tokat, tokat attı resmen. Oğlum tokat attı resmen lan alan. Aa bilmiyorum ya. Bilmiyorum ya. Hayır dedim kitle girerim her türlü de. Neyse G G herhalde. Yani. Bilerek niye öleyim kardeşim? <laughs> Manyak mısın ya? Niye öleyim ya bilerek? Bilerek ölmek ne demek? on sekiz kill almışım, bu oyunu win alıp YouTube'a atacağım belki. Hani niye, niye bilerek öleyim? Ana. Abi bilmiyorum ya. Belki paylaşırım da bilmiyorum. Dur şu replay'e bakalım. YouTube var. Kanka yani normalde mesela Ranked'da böyle vurmuyor bu. Bu alan kesinlikle böyle vurmaması lazım. Ama işte ne bileyim. Bizim çocuk. Etrafı kesiyor baba. Çocuğun gözünden izliyoruz şu an.
<laughs> Abi çocuğun ya çocuğun tam gözünden izletmiyor ya. Dur neyse. Başta bir arkaya bakıyor. Ondan sonra bir tekrardan bakıyor bak. Abi şu, şu bakış yok mu? Bak şu bakış. Abi ya. Bin lan arabaya. Bak burada bir kere görüyor bak. Burada bir görüyor. Ondan sonra gidiyoruz. Bak burada burada anlıyor. Burada <laughs> Neyse izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Ben bunu YouTube'a koyarım ya. Bu film bence çok keyifli oyundu. Ama sonda yani alan o kadar vurmuyor abi. Ya da ben hiç böyle o kadar gazda kalmadım yani. Benim aklımda burada şey vardı. Bu arada koşsam da koşamıyorum. Çünkü baksana alan çok hızlı kapanıyor. Aşırı hızlı kapanıyor. Oradan en, en mantıklısı arabaydı. Araba da yakında yokmuş. Kanka kit aldım işte on bir tane. Kit basa basa girecektim yani. Ama oraya bir tane kit bile basılmıyor ki. Neyse. Ya şey olması lazım. Alanın ya Ranked'daki gibi olması lazım. Yavaş kapanması lazım ki biz de alana girebilme şansımız olsun. O yoktu kanka. Neyse G G. Gayet güzeldi bence on sekiz kill. Aysu.